Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün Shelter of Sursur 6.sının fragmanı yayınlandı. Buna basalım hadi. Hadi heyecanlıyız. Ama çok kötü bir haberimiz var. Shelter of Sursur 5 mobile çıkamadı. Hadi şimdi basalım. Bu ne? Bu ne? Birisi bir şey geçti. O ne? Abi bu kim? Tanımıyorum. İnanılmaz. Ne yapıyor o? Bu ne? Arı. Sürsürle takip ediyoruz. Bu kim? Abi bu Ruhsuz olabilir ya. Zıplıyoruz. Biz bizi kolay vallahi bence. Oy Puabul. Abimiz bu ne? Onun 5. bölümde gördünüz bu mutant ailesinden. Napmago. Yazık Napmago'ya. Bu kim? Figürü benziyor. Arkamızdan bir şey gelmiyor değil mi? <gasps> Krabby. Ya. Bana? Oğlum. Ostorsolara. Aa. Oğlum. Allah. Yeni karakter var mı? Bak görmediğimiz karakteri söyleyeyim. Krabby'yi görmüşsün. Bunu görmedik. Bunu da görmedik. Bunu da görmedik. Heyecan bir bölüm. Ne oluyor? Oo. Rus mu bu? İnanılmaz bir fragmandı. Vallahi inanılmazdı. Ya bekle. Şimdi bunun detaylarına bakacağım. Bak. Buradan geçen bir şey var. Ama bu Quick Bee olabilir mi? Quick Bee'in olduğunu düşünüyorum. Çünkü Quick Bee öyleydi. Hadi. Vallahi kopyalamışlar. Ama bu kim, bu kim? Bunu hiç görmedik. Lan bu mutant ailesinden olanmalı mı? Ya bu figüre bayağı benziyor. Bak. Bak ne o çok zavallılık oldu ve Quick Bee'nin oğlusu galiba burada. Sörse'de gidiyoruz. Niye kaçıyoruz ama? Fena bir kovalamacı mı gelecek yoksa? Ama bu Rus Rus mu? Hiç sanmıyorum ben Rus Rus olduğunu. Çünkü Chapter 5'te Rus Rus mutantla bir canavara dönüşmüştü. Bu Rus Rus olamaz vallahi. Bence Rus Rus'un karısı olabilir.
Zıpladık da kim bizi kovalıyor ki? Hiçbir şey fark etmedik. Puabul geldi. Puabul. Burada izleyen adam kim? Yine Nabago'nun zavallı Nabago. Ne? Oğlum bu kim? Asıl. Bizi kovalayan bir şey var mı? Sakince gidiyoruz ama. Ama Krabby'yi gördük mü görmedik. Hadi. Buradan atlıyoruz da bu fragmanda başka gördüğümüz şey mi? Ama Sursurlara işte. Ama Sursurlara nasıl kötüleşti? Düşüneyim bir. Şu Quickby'nin oğulları olur. Çünkü gözleri şu an gözlerinden dolayı bildik. Gözlerden. Başladım tekrar. Kapı açarken ama bu ne bu ne? İşte mu aileler geldi. Evet. Sonra da Rus'la karşılaşıyoruz. Abi biz Russuz. Peki Russuz şu orta insandan olur mu? Ana. İşte Shelter of Sorcerer 6. Çıkış dahi hiç bulunmadı. Arkadaşlar şimdi bu son videom. Görüşürüz. Sizi seviyorum.